Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videomuzda Pi Network, Pi Coin hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz Pi Coin bu aralar pek bir popüler. Eski bir oyuncu, 2019 yılından beri hayatlarımızda. Anlatımıma başlamadan önce sizlere bu konuyla alakalı, Pi Coin ile alakalı kişisel ve sosyolojik fikirlerimi aktarmadan önce sizlerden bir beğeni, bir de yorum desteği rica ediyorum. WeAlgo kanalına abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Bizimle birlikte algo trade öğrenmenizi rica ediyorum. Çünkü manuel trade'de ısrar ettiğiniz sürece kripto para piyasalarında para kaybetmeye devam edeceksiniz diyorum. Şimdi konumuza başlayalım dilerseniz. Notlarımıza bakalım. 2019 Pi Network, Pi Coin 2019 yılından beri hayatımızda. Ben o zamanlar Mersin'de yaşıyordum. Hatta turizmde çalışıyordum. Bir taraftan yüksek lisans eğitimim devam ederken bir taraftan da bir restoranda müdür olarak çalışıyordum. Kripto paralara yeni yeni heves ettiğimiz, almaya satmaya başladığımız, bunu bir ek iş olarak, ek gelir olarak görmeye başladığımız zamanlardı. Ve pandemiden de önceki bir süreç. Yani aslında Pi Network, Pi Coin gerçekten çok eski. Telefonumuza o zaman bir uygulama indirmiştik. Ben birkaç gün denemiştim, yalan olmasın. Daha sonrasında bu ne deyip kapatmıştım uygulamayı, silmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam referansımızla başka kişileri de üye ediyorduk. Yani bir nevi affiliate sistemi de vardı. Ama dediğim gibi ben madencilik, tırnak içerisinde madencilik dedikleri şeyi yapmadım. 2 gün falan yaptım. Sonra da uygulamayı sildim. Gitti. Şunu söyleyebilirim. 2021 boğasının sonlarına doğru da Pi Coin listelenecek şeklinde bazı haberler piyasaya sürülmüştü. Daha sonrasında bu haberlerin asparagas olduğu ortaya çıkmıştı. Nitekim o zamanlar Pi Coin listelenmemişti. Şimdi listeleneceği söyleniyor. Bugün 19 Şubat, 20 Şubat'ta listeleneceği söyleniyor. Listelenebilir, göreceğiz. Tabii ultra olumlu söylemler var. Bunlarla alakalı konuşacağım. Ama şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Ben Pi Coin hakkında olumlu konuşmayacağım. Şu an YouTube'daki bütün videolar inanılmaz olumlu. Ben olumlu konuşmayacağım. Olumsuz da konuşmayacağım. Yani sonuçta 6 yıldır emek veren insanlar var. 6 yıldır telefona giriyor, uygulamaya giriyor. Bir şekilde artık o neyse madencilik yapıyor. Dolayısıyla olumsuz da konuşmayacağım. İnşallah listelenir. İnşallah para kazanırsınız. Ama kazandığınız para benim param olmayacak. Ben satın almayacağım. Dolayısıyla bu yaratılmaya çalışılan, son birkaç gündür yaratılmaya çalışılan FOMO'ya ben kapılmayacağım. Kaçırma korkusuna. Yani ben de Pi alayım. Bak çok felaket bir projeymiş. Aman aman öyle böyle yükselmeyecekmiş gibi FOMO'ya, kaçırma korkusuna kapılmayacağım. Dolayısıyla ben satın almayacağım. Umarım para kazanırsınız ama kazanacağınız para benim param olmayacak. Dolayısıyla dediğim gibi Pi Coin hakkında olumlu konuşmayacağım. Olumsuz da konuşmayacağım. Ama bazı sosyolojik saçmalıkları, gerçeklikleri de söylemek istiyorum. Şimdi diyorlar ki Twitter'da 3.7 milyon takipçisi var. Sol'den bilmem neden bile fazla. Abi bunu söylemek için yeni mi aklınıza geldi? Öncelikle bunu sorarlar. Borsaların 3-5 tane kampanya yapıp 3-5 tane biraz size para vereceğiz. Ya da belki Pi Network dedi. Tanıtın kardeşim, biraz video yapın da size de biz de sakalımızı atalım. Bunları söylemek için aklınıza yeni mi geldi? Yani bu kadar muazzam bir projeydi de aklınız neredeydi diye adama sorarlar. Yani 3.7 milyon takipçisi de olabilir. Ona bakarsanız <laughs> Mega Holding diye bir şey vardı. O vardı, bu vardı. Smart Money falan gibi bir şey vardı. Türkiye'de bir sürü kişi paralarını kaybetti. Ben Pi Network dolandırıcıdır demiyorum ama Twitter'da 3.7 milyon takipçisinin olması çok da bir şey ifade etmez. Milyonlarca insan kazım yapıyor. Milyonlarca insan ulan biz kazıyoruz ama yani böyle bilmem kaç bin tane Pi'm de var ama bunlar bir işe yarayacak mı diye merak ediyor. Dolayısıyla da Twitter'ına tabii ki takip ediyor. Yani bir şey olursa haberimiz olsun gibilerinden. Yani dolayısıyla 3.7 milyon Twitter takipçisi çok bir şey ifade etmez. Şimdi tabii bu son zamanlarda çekilen YouTube'daki inanılmaz olumlu videoların hedef kitlesi aslında yıllardır telefonundan Pi Coin madenciliği yapan insanlar değil. Hedef kitle bizleriz. Borsalarda listelendiği zaman biz satın almalıyız ki o senelerdir madencilik yapan arkadaşlar para kazanabilsinler. Hedef kitle bizleriz. Bizde şu algı yaratılmak isteniyor tabii ki. Aslında bu senaryo her zaman oynandı. Her zaman da başarıya ulaşıyor. Ben bu sefer uyarmak istiyorum gerçekten de. Normalde kendi alanımın dışına pek çıkmam. Algo trade'in, bilimin, istatistiğin, verinin dışına pek çıkmam. Ama bugün çıkasım geldi açık söylemek gerekirse. Şimdi ne dedik? Hedef biziz. Pi Coin madenciliği yapmamış olan insanlar. Dolayısıyla bir FOMO yaratılıyor. Bir kaçırma korkusu yaratılmak isteniyor. Bizim satın almamız lazım ki borsalarda listelendiği zaman fiyat böyle inanılmaz bir şekilde yukarıya çıksın. İnanılmaz rakamlar telaffuz ediliyor. Projenin muazzam güzel olduğu söyleniyor. İnanılmaz hızlı olduğu söyleniyor. Hatta Bitcoin'le kıyaslanıyor. Sol'le, Ethereum'la kıyaslanıyor. Amaç tabii ki dediğim gibi hedef kitle bizleriz. Bizlerin satın alması isteniyor. Trump gibi değilmiş, Meloni gibi değilmiş, oradaki grafikler olmayacakmış. Çünkü bu proje inanılmaz güzel bir projeymiş.
Trump gibi, Melanie gibi olmayabilir, olabilir. Dediğim gibi bizi ikna edebilirseniz Trump gibi, Melanie gibi olur. İkna edemezseniz olmaz. Trump çok kuvvetli bir figür olduğu için, arkasında muazzam bir topluluk gücü olduğu için bütün dünyayı ikna etti ve en yakınındakilere bir nevi ikramiye dağıtılmış oldu. Şimdi de Pi Coin'in bilmem kaç milyon tane 6 senedir madencilik yapan insanların bir şekilde kendi topluluğuna, komünitesine tabii ki para kazandırmak isteyecek. Dolayısıyla da böyle bir kampanya başlatılmış. Bir de ben şunu merak ediyorum. Neden 6 yıl sonra bugün, neden bu tarihlerde listelenme kararı alınıyor ya da neden bu tarihlerde listelenmek isteniyor? Ben şöyle düşünüyorum. 2021 yılının işte o boğanın sonlarında da böyle bir Pi Coin'le alakalı listeleme haberi gelmişti. Sonra piyasa düşmeye başlamıştı. Listeleme gerçekleşmediydi. Pi Coin ekibi belki de şöyle düşünüyordur. Ulan 2021 boğasını kaçırdık, listeleyemedik. Sonra zaten fiyatlar inanılmaz düştü. Yani şimdiki boğayı da kaçırıyoruz. Piyasa dönüyor gibi, ayı oluyor gibi. Bir an önce listeleyelim abi de kurtulalım bu işten şeklinde düşünüyor olabilirler. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Benim çok muazzam bir projem olsa böyle insanların Bitcoin'le falan kıyasladığı, herhalde bunu piyasaya sürmek için böyle kötü piyasa şartlarının olduğu bir dönemi seçmezdim. Piyasa şartlarının iyi olduğu, bol yeşil mumlar gördüğümüz, herkesin mutlu olduğu bir dönemi seçerdim. Neden böyle bir dönemde çok muazzam bir projeyi borsalarda listelemek isteyeyim ki? Yani tersten düşünün. Belki de dediğim gibi, belki de diyorlar ki 2021'i zaten kaçırdık, bari bunu kaçırmayalım. Piyasanın gidişi gidiş değil, fiyatlar iyice düşmeden bu boğayı kaçırmayalım şeklinde düşünüyor olabilirler. Sonra diğer arkadaşlarım videolarını falan izledim, böyle inanılmaz olumlu videoları. Orada tabii videoların yorumlarına da baktım. Vatandaş da inanılmaz olumlu. Yani diyor ki siz olumsuz konuşuyorsunuz. Mesela yorumlarda bir olumsuz bir şey yazmış. Hemen onun altına bir sürü yorum. Olumsuz konuşuyorsun çünkü Pi Coin madenciliği yapmadın. Tamam, yapmadım. Yapmadım. Ve şunu söylüyorum. Para kazanırsan eğer inşallah kazanırsın Pi Coin madenciliği yapan arkadaşım, ama kazanacağım para da benim param olmayacak. Sadece bunu söylemek istiyorum. 6 senelik yapmış olduğun emeğe saygım var ama Pi Coin hakkında olumsuz konuşma veyahut da olumlu konuşmama da benim hakkım var. <laughs> Dolayısıyla bu videonun altına da belki haterlar olabilir, linçlenebiliriz. Önemli değil. Ama sonuç olarak olumlu konuşmak zorunda değiliz. Olumsuz konuşmak zorunda değiliz. Evet, madencilik yapmamış olmak bizi enayi yapmaz. Yani ben ne ödüğü belirsiz bir şeye her gün girip tıklamak istemiyorum. Zamanım kıymetli. İnşallah kazanırsın. Ne diyeyim. Ama şöyle bir şey hiç görmedim mesela. Yani Web sitesine girdim Pi Coin'in. White paper'ını da okudum bu arada. 2019 yılına ait bir white paper var. 2021 yılına ait bir white paper var. O yorumlarda hiç ben projenin teknikleriyle alakalı bir şey de görmedim. Yani diyorlar ya Bitcoin'le bile kıyaslayan insanlar var. Neden abi? Neden kıyaslıyorsun? O konuda da bizi aydınlat. Mesela bu videonun yorumlar kısmında lütfen beni aydınlatın. Ne bileyim, white paper'da yazan bir cümle, bir şey, bir şey gerçekten teknik anlamda neymiş yani bu Pi Coin, Pi Network neymiş? Son olarak ekosistemdeki diğer içerik üretici arkadaşlarıma da bir mesaj yollayıp kapatacağım. Yani gerçekten komik. Gerçekten komik. Yani izleyiciye söylüyorum. YouTube'a girin, Pi Coin yazın. Orada filtreleme var. Kare Pi Coin yazın. Üretilen videolara bakın. Üretilen videolar ne zaman üretilmiş? Üretilen videoların %90'ı son bir hafta içerisinde. O videoların da çok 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 büyük bir kısmı son birkaç gün içerisinde. Yani listeleme haberleri gelip borsalar irili ufaklı kampanyalar yapmaya başladıktan sonra birden ne hikmetse bir şeyin inanılmaz müthiş olduğunu içerik üreticisi, bilim adamı arkadaşlarımız keşfetmişler ve başlamışlar. Şöyle güzel, böyle güzel. Vallahi dediğim gibi listelenir yarın, belki fiyatı inanılmaz artar. 1000 dolar olur belki. İnsanları ikna etmenizle alakalı. İnsanlar ikna olursa satın alırlar, fiyat da yükselir. Ama dediğim gibi madenci arkadaşlarımız umarım para kazanırsınız ama kazandığınız para benim param olmayacak. Videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz olumlu ya da olumsuz lütfen videonun açıklamalar kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenirseniz sevinirim. WeAlgo kanalına abone olabilirsiniz. Algo Trade öğrenmek istiyorsanız bizim uzmanlık alanımız Algo Trade'tir. Bizim ticaretimiz biz uyurken, gece ekran başında değilken, gezerken, tozarken her zaman çalışır. Ama bu demek değil ki Algo Trade çok kolay bir şeydir. Hayır, manuel trade'den bile zordur. Biz zihinsel emeğimizi işleme girmeden önce veririz. Bilimle, matematikle, veriyle veririz. Bu zihinsel emek verildikten sonra zor piyasa şartlarında dahi botlarımız çalışmaya ve bizim yerimize para kazanmaya devam ederler. Bu konuya ilgi duyuyorsanız kanalımıza abone olun, Telegram grubumuza katılın. Sizlere veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.